Ay, istisna belgesi. Hepinize merhaba sevgili istisna belgesi takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. O ne lan cips? Bildiğiniz gibi 2 seneden beridir kafayı yedirttim size. Bir istisna belgesidir gidiyor. Sabahleyin sonunda sicili aradım. Sicili aradım sabahleyin sonunda. Sicil tamam dedi. Şirket kapanışı geldi dedi. Her ne kadar hala sistemde görünmese de dijital vergi dairesinde falan filan. Evin içinde gördüğünüz gibi 4 dolanıyorum, 5 dolanıyorum, 8 dolanıyorum, 30 dolanıyorum. Kafayı yedim biliyorsunuz. Şirket kapanışı ne kadar zor bir şeymiş ya. Neyse sonuç olarak kapanışı verdim. Hemen gittim şeyi aradım. Sicili aradım falan, okey dediler. SGK'yı aradım, Bağkur'u falan kapattık dediler. Ondan sonra Bağkur'u tabii kapattıkları zaman ne oldu? Bağkur kapanınca Bağkur kapanmış oldu. Tabii Bağkur'un kapanması da iyi oldu. Otomatik kapanıyormuş. Hemen gittim internet dijital vergi dairesinden başvurdum. Şu anda evrakları bekliyorum. Hemen bankaya gideceğim. İstisna belgesini alacağım, kurtulacağım. Allah'ım yardım et, çıldırıyorum. Allah'ım, Allah.